Merhaba ve HardReset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda size realme on dört T'nizi nasıl hızlandıracağınızı göstereceğim. Haydi başlayalım. Herhangi bir telefonu sadece Realme değil, hızlandırmak için yapmanız gereken ilk şey arka planda çalışan mevcut uygulamalarınızı açmaktır. Gördüğünüz gibi oldukça fazla uygulamamız var ve bunları kapatmanız yeterli. Ve gördüğünüz gibi sistemimiz artık en iyi durumda. İnanamazsınız ne kadar çok insan bunu yapmıyor ve sonra telefonlarının neden yavaş olduğunu merak ediyorlar. İşte bu yüzden telefonunuz yavaş. Neyse, az önce gördüğünüz gibi burada küçük bir temizleme simgemiz de var. Bu bizi telefon yöneticisine götürüyor ve kullanabilmek için kabul edip devam etmemiz gerekiyor. Ve şimdi önbellek belleğimizi ve temelde diğer her şeyi temizleme imkanımız var. Hatta bazı özel temizleyicilerimiz bile var. Örneğin özel bir Facebook temizleyicimiz var. Çünkü Facebook'un işlemci gücünüzü çok fazla harcamasıyla biliniyor. Bu da telefonunuzun biraz daha yavaş olacağı anlamına geliyor. Şimdi önbellek belleğini temizlemek için sadece temizle butonuna basabiliriz. Ardından git butonuna basarak sistem hızlandırıcıya da geçebiliriz. Ve gördüğünüz gibi aslında yapılacak bir şey yok. Çünkü belleğimizi zaten temizledik ama yine de ekleyeceğim. Ama telefonunuzu ara sıra temizlemek gerçekten çok önemli. Eğer kaçırdıysanız yapmanız gereken tek şey arka plandaki uygulamalarınıza gitmek. Ve sol alt köşede bir temizleme simgemiz var. Her neyse, şimdi ayarlarımızı bulmak istiyoruz. Ayarlar bölümünde bataryamıza gitmek istiyoruz. Ve batarya bölümünde en alta kadar kaydırıp hangi uygulamaların en çok batarya kullandığını görmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda çok fazla bir listem yok çünkü dürüst olmak gerekirse bu telefonu o kadar uzun süredir kullanmıyorum. Ama görebilirsiniz ki AquaBlock Policies diye bir şeyimiz var. Her neyse, önemli olan bunun bataryamızın çoğunu harcıyor olması. Ve bu uygulamaya girip tam olarak ne kadar pil yüzdesi kullanıldığını ve ekranın ne kadar süre açık kaldığını görebiliriz. Şunu da belirtmek önemli. Pil kullanım yüzdesini işlemci gücü kullanım yüzdesiyle de ilişkilendirebilirsiniz. Yani eğer bir şey pilinizi tüketiyorsa, özellikle de ekran açıkken kullanım süreniz çok uzun değilse, bu sadece pili değil aynı zamanda işlemci gücünü de harcadığı anlamına gelir. Bu da genel olarak telefonunuzun çok daha yavaş olduğu anlamına gelir. Bu yüzden size tavsiyem pilinize girip en çok neyin pil harcadığını kontrol etmeniz ve ardından gerçekten kullanıp kullanmadığınıza bakmanız olur. Yani kullanım süresi sayacınızı kontrol edebilirsiniz. Örneğin kullanım süresi sayacı on dakika ve pil yüzdesi kullanımı yüzde on ise bu uygulamanın gerçekten iyi optimize edilmediği anlamına gelir. Ve sonra sadece uygulamaya değil, burada da zorla durdur seçeneğine basıp uygulamayı zorla durdurabilirsiniz. Bu da uygulamanın artık çalışmayacağı anlamına gelir.
Ya da daha iyisi doğrudan uygulamalara, uygulama yönetimine gidebilir, istediğiniz uygulamaları bulup seçebilirsiniz. Benim için bu Aquablock Puzzle Sis uygulaması ve burada da zorla durdurma işlemi yapabilirsiniz. Ya da pil kullanımına gidip arka planda çalışmaya izin ver seçeneğini devre dışı bırakıp bırakmadığımızı kontrol edebiliriz. Çünkü eğer bu seçenek etkinse uygulama arka planda çalışmaya devam eder ve RAM'inizi biraz daha fazla kullanır. Bu da telefonunuzun genel olarak daha yavaş olmasına neden olur. Bu seçeneğin devre dışı olduğundan emin olun ve eğer işe yaramıyorsa uygulamayı kaldır seçeneğine basın. Tamama basın ve telefonunuzda yer ve işlem gücü harcayan tüm uygulamalardan kurtulun. Özellikle Realme cihazlarında. Gördüğünüz gibi bu telefon daha yeni açıldı. Donanım kurulumundan yeni çıktı. Yani ilk kurulumu yeni yaptım ve buna rağmen hala çok fazla gereksiz uygulama, çok fazla saçmalık var. Bakın rastgele oyunlar var. Hatta içinde mutlaka oynanmalı diye bir klasör bile var. Ve bu oyunlar gerçekten çok kötü, reklam dolu ve muhtemelen asla oynamayacağınız oyunlar. O yüzden size tavsiyem gidip bunların her birini kaldırmanız. Ayrıca TikTok önceden yüklü, Facebook'ta öyle, Spotify'da öyle, Netflix'te öyle. Tüm bunlar ve tüm bu uygulamalar performansınızın ve depolama alanınızın bir kısmını boşa harcıyor. O yüzden size tavsiyem onları silmenizdir. Örneğin diyelim ki bir Facebook kullanıcısısınız. Ne yazık ki ve Facebook'u çok kullanıyorsanız o zaman bilmelisiniz ki Facebook hızınızın büyük bir kısmını boşa harcar. Çünkü daha önce de söylediğim gibi Facebook arka planda çalışmasıyla, sayfayı sizin için yenilemesiyle ve benzeri şeylerle bilinir. Yine de üzerine basılı tutup kaldırabilirsiniz ve ardından Play Store'a gitmek isteyebilirsiniz ve "Aa, çevrim dışıyız bizim. Tamam, özür dilerim. Bunu sileceğim. Tekrar deneyin. Ah, ben Wi-Fi'ye bağlı değilim. Ama yine de sen gitmek istiyorsun. Tamamdır, artık bitti. Play Store'a gidip bulmak istiyorsun. Şey, evet, bunu atlayacağız. Şifre kullanacağız ve maalesef şifremi girmem gerekiyor. Bu yüzden onu hızlıca yapacağım. Ama neyse, demek istediğim şu ki uygulama alanları bulmamız gerekiyor. Diğerleri kadar güç israf etmeyenler, çünkü örneğin tarayıcıları göreceksiniz. Google Play Store'dan çıkıp Chrome sekmesine gidebiliriz ve emin olmak istersiniz ki neyse, neyse.
Sekmelerin. Bunlardan bir milyon tane yok çünkü bir sürü sekmeyi spamlamak çok kolay. Ve şimdi bu sekmelerin her biri sadece pilinizi boşa harcıyor. Evet, hepsi bu kadar. Güzel. Gördüğünüz gibi şu anda on iki sekmemiz var ve bu sekmelerin her biri sadece pili boşa harcıyor. Ve eğer tarayıcınızı çok kullanıyorsanız bu sekmeler, bu sekmelerin sayısı çok daha fazla olur. Eğer öyleyse her birine tek tek X'e tıklamanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken sağ üst köşedeki üç noktaya tıklamak ve tüm sekmeleri kapata tıklayın. Sonra tüm sekmeleri ve grupları kapata tıklıyoruz. Ve şimdi tüm sekmelerimiz artık kapandı. Ancak bazen sorun tarayıcının kendisinde bile olabiliyor. Özellikle de Google Chrome'da. Eğer P Z'den geliyorsanız Chrome'un her zaman en kötü tarayıcı olduğuna dair yaygın bir söylem olduğunu bilirsiniz. Çünkü kaynaklarınızı çok fazla harcar. Çok fazla RAM, çok fazla C P U ne varsa. Tarayıcıyı kullandığınızda her şey kayboluyor. Eğer telefonunuzun hızıyla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız, uygulamayı kaldırmanızı veya sadece dört stop yaparak arka planda çalışmasını engellemenizi ve bunun yerine başka bir şey indirmenizi öneririm. Örneğin Brave, Firefox, Mozilla gibi tarayıcılar Chrome'daki kadar fazla işlem gücü israf etmiyor. Ve yine de ve Facebook'a geri dönersek bazı uygulamaların hafif versiyonları var. Örneğin gidip Facebook Lite'ı ararsanız Facebook ışığının kendisinin var olduğunu görebiliyoruz. Ve bunu kullanmakta hiçbir sakınca yok. Ve görebileceğiniz gibi benzer bir uygulamamız mevcut. yetmiş yedi megabayt. Ancak Facebook'un kendisine baktığınızda Facebook ışığının ne kadar az olduğunu görebilirsiniz. Bu yalnızca depolama alanınızın çok daha azını boşa harcamanız anlamına gelmiyor. Aynı zamanda işlem gücünüzün de çok daha azını boşa harcıyorsunuz demektir. Yani biliyorsunuz bu büyük uygulamalardan her zaman Lite sürümlerine geçiş yapabilirsiniz. Facebook, Messenger, WhatsApp, hatta belki Snapchat gibi büyük uygulamaların çoğunun kendilerine ait Lite sürümleri var. Özellikle eski bir cihaz kullanıyorsanız ve zorlanıyorsanız size tavsiyem normal olanlar yerine bunları kullanmanız olur. Son olarak herhangi bir sistem güncellemesi olup olmadığını kontrol edebiliriz. Örneğin burada sistem ve güncellemeler bölümünde yer alıyor. Sonra yazılım güncellemelerine gitmek istiyoruz ve ardından en yeni güncellemelerin olup olmadığını kontrol etmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda güncellemeler kontrol ediliyor.
En yeni güncellemelere sahip olmak önemli çünkü genellikle sisteme güzel düzeltmeler, güvenlik yamaları ve diğer her şeyi içerirler. Bu da genel olarak telefonunuzun daha optimize olacağı anlamına gelir. Ancak eski bir cihazdan geliyorsanız, biliyorsunuz ben bunu yeni bir cihazda kaydediyorum ama belki bu video şu anda altı yaşında ya da daha eski ve o zaman cihazınız en yeni uygulamalarda zorlanabilir. Eğer eski bir cihazdan geliyorsanız en iyi seçenek ama unutmayın ki bu son çare olarak düşünülmeli, geri dönüp yedekleme ve sıfırlama bölümüne gitmek, telefonu sıfırlamak ve tam bir sıfırlama yapmak ya da fabrika ayarlarına döndürmek olacaktır. Bu şekilde her şey sıfırlanacak. Yani tüm uygulamalarınız, tüm verileriniz, tüm mesajlarınız, tüm aramalarınız, her şey silinecek. Bu yüzden bunu bilmek önemli ve biliyorsunuz Google'da bir yedekleme yapabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız Google yedeklemesi nasıl yapılır konusunda eğitim videolarımız var. Bu yüzden endişelenmeyin. Ama diğer tüm cihazlarda son çare olarak fabrika ayarlarına dönmek en iyi seçenektir. Biliyorsunuz her şeyi silmek için sadece tüm verileri sil seçeneğine tıklamanız ve ardından temizleye basmanız gerekiyor. Ve belki de o zaman telefonunuz biraz daha hızlı çalışacaktır. Şimdi hızlıca bir özet geçelim. Arka planda gereksiz yere çalışan ve işlem gücünüzü boşa harcayan hiçbir uygulama olmadığından emin olmak istiyorsunuz. Sonra bu uygulamaları bulup kaldırmak ya da kaldırıp bunların hafif sürümleriyle değiştirmek istiyorsunuz. Ve genel olarak telefonunuzu nasıl kullandığınız konusunda dikkatli olun. Çünkü aynı anda arka planda birçok uygulama kullanıyorsanız telefonunuzun çok daha yavaşlaması kaçınılmazdır. Evet, bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.